Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf fen bilimleri konusu olan basit makinelerden çıkrığı tanıtacağım arkadaşlar. Yansıda gördüğünüz bu çıkrığı ben yaptım arkadaşlar. Siz de isterseniz evinizdeki bulunan kartonlardan ve mukavvalardan ve annenizin ipliğinden benim yaptığım gibi bir çıkrık modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Çıkrık biliyorsunuz kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makine türüydü. Bu şekilde kolu çevirdiğiniz zaman arkadaşlar ne yapıyordu? İp makaraya sarılarak buradaki kovamız, yükümüz yükseliyor. Tam tersi yönde çevirdiğinizde ise aynı şekilde makara dönerek arkadaşlar ne yapılıyordu? Kova aşağıya doğru inerek iş yapılıyordu. Kuvvetten kazanç sağlayarak yani daha az kuvvetli iş yapmak için kullandığımız bir çıkrık yöntemiydi arkadaşlar. Burada gençler gördüğünüz gibi karton, mukavva, tel ve makaradan, daha doğrusu ip makarasından bir çıkrık modeli hazırladım sizler için arkadaşlar. Bu şekilde çalışma prensibini de gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte çıkrık modeli tanıtmak istedim. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.